Getirdim bakalım. Ne la? Burada. He. Ne getirdin? Ne mi? He, ne oldu ki? Evet. Ha? Boş. He, boş. He, he. Ana şu arabanı çeksene la yolun ortasından. Hı? Tavşan gibi zıplıyorum. Ne var la bunlarda? O ne la? Aha. Aa, olamaz.
Ben buraya ölmeye gelmedim. Öldürmeye geldim. Sen yeter ki bana öldür de.
Ana Mahmut nereye gittin la?
15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım.
Doktor bey benim kafam ağrıyor. Hangi kafa la?
Yazık kafana.
Aa, sen bana hırsız mı diyorsun? Aha! Ama doktorlarıyla konuşma bak. Ne oluyor la? Aha!
Yazık kafana.
Başın ağrıyor mu? Ana öldüm la.
Sen kafayı sıyırmışsın.